E sohbet etmek için geldim Fatih. Karantinadayım. Günlerimi evde geçiriyorum. Kek yapıyorum, yemek yiyorum, kilo alıyorum arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine hala <laughs> hala hala karantinadayız arkadaşlar. Ve bu karantina günlerinde gerçekten yani birazcık sohbet etmek istiyorum sizinle bu videoda. Canımız tabii ki de çok sıkılıyor. Ama bir yandan da hani şükrediyoruz evde olduğumuz için, evde olabildiğimiz için, şu an hala sağlıklı olduğumuz için. Gerçekten çok zor bir durum. Ee, psikolojik olarak zaten insan çok büyük e, şeyler yaşıyor. Yani çok etkileniyorsunuz. Sürekli yakınlarınızı düşünüyorsunuz. Ona bir şey olur mu? Buna bir şey olur mu? Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Bir şey olsa gidemeyeceksiniz. Gitseniz göremeyeceksiniz falan. Gerçekten çok büyük stres altındayız ve e, bu stresten <laughs> dolayı çok şükür kendimizi karantina boyunca yemeğe verdik arkadaşlar. Yapacak çünkü başka bir şey yok. Deli gibi video çekiyoruz. Şilan'la oynuyoruz, etkinlik yapıyoruz vesaire. Geriye kalan bütün zamanımızda sadece <laughs> yemek yiyoruz arkadaşlar. Zaten herkes şu anda aynı şeyden şikayetçi. Saat şu anda <laughs> gece on iki on geçe arkadaşlar. Neden bu saatte kek yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Şilan yeni uyudu. Yani yeni değil aslında, bir saat önce falan uyudu. Bir, bir buçuk saat önce. Ben ondan sonra birkaç işim vardı bilgisayarda vesaire. Onları hallettim. Anca geldim kek yapmaya. Gerçekten bizim evde hayat gece on ikiden sonra başlıyor arkadaşlar. Biz gece yaşıyoruz, gündüz çok bir şey yapamıyoruz çünkü Şilan'la beraber vakit geçiriyoruz veya video çekimlerimiz falan oluyor. Şimdi bugün ben çok basit bir kek yapacağım. Herhangi bir kek. Oturacağız, çay içeceğiz <laughs> Fatih'le beraber. Çayın yanına kek yapmak istedim. Film izleriz belki. Daha saat çok erken çünkü bizim için, yani bize göre. Şu anda şöyle...
Ben uyumayı düşünüyordum kekten sonra.
<laughs> Fatih sen uyu, ben tek başıma film izlerim. Şimdi şey, şekeri döküyorum arkadaşlar. Sıradan bir kek yapacağım. Çok özel bir şey bekliyorsanız boşuna <laughs> beklemeyin, şimdiden söyleyeyim. Bir bardak şeker döküyorum arkadaşlar. Üç tane yumurta kıracağım.
Sıradan bir kek için gecenin bu saatinde.
Aa, Fatih bak sen konuştun, yine sakarlık yaptım. Her videoda bir şey oluyor ya. Gerçekten inşallah bir şey kırıp etmeden bitiririm şu videoyu. Evet, ikinci yumurtamı da kırdım. Kırılmadı. Yumurta kırılmıyor ya. Var mı böyle bir şey? Aa, bunlar ne biçim yumurta ya? Arkadaşlar içine ne düştü biliyor musunuz? Kabuk. Geliyorum. Kabuk düşürdüm yumurtanın içine. Bir saniye hemen alacağım. Merak etmeyin, kabuklarını bu arada ben yumurtaları yıkamıştım zaten kırmadan önce de. O konuda bir sıkıntı yok. Sadece kabuğu almam lazım. Ya normalde böyle beceriksiz değilim ben ama gerçekten değilim ya. Ya neden hep böyle oluyor Fatih? Sen söyle ne kadar becerikli olduğumu lütfen söyle.
Söylemeyecek misin?
Yani becerikli olduğunu söyleyemeyeceğim. O yüzden <laughs> sustum.
Arkadaşlar bak Fatih. Bak şu an benim kanalımdayız, tamam mı? Burası benim çöplüğüm Fatih.
Fark ediyorsan kamerayı da ben tutuyorum Özlem.
Davranışlara dikkat et Fatih. Bu keki yemek var, yememek var. Yani söyleyeyim.
Evet.
Şurada ışığı kapatacağım arkadaşlar. Birazcık sorun oldu mu <laughs> sizin için bilmiyorum ama.
Sorun olmadı. Yüzüm parladı.
Gerçekten mi?
Böyle çekseydik daha iyiymiş bence.
Oo. Şaka mı yapıyorsun ya?
Yo, gerçek ciddi söylüyorum.
Aa. Tamam, böyle çekelim o zaman. Ben hemen şurada yumurtayla e, şekeri karıştırıyorum arkadaşlar. Çırpacağım.
Özlem, ee, sen bu yapım işlerini iyi beceriyorsun.
Efendim Fatih. Hı.
Videonun bu kısmında sen yer al.
Nasıl yani?
Sonra yemek kısmında ise ben yer alayım. Yani lezzetlerini hani tatmak konusunda.
Zaten ben mi yiyorum bu yaptıklarımı Fatih? Bir söyler misin? Ben mi yiyorum?
Yani ben tadıp ben tadıp seni değerlendirebilirim istersen.
Öyle bir konuşuyor ki sanki ben tek başıma yiyorum. Hayır.
Tamam.
Sen tadı bilirsin ama beni değerlendiremezsin. Ne münasebet. Şurada yumurtanın içinde bir şey varmış.
O ne Özlem?
Bazen yumurtaların içinde olur ya böyle siyah şey. Evet.
E şimdi keki anlatacak mısın nasıl yapıldığını?
Anlatıyorum arkadaşlar. Kek. <laughs> Bildiğiniz kek kendisini anlatacağım. Kek işte yani.
Niye buradayız o zaman?
Yumurtayla... E sohbet etmek için geldim Fatih. Karantinadayım. Günlerimi evde geçiriyorum. Kek yapıyorum, yemek yiyorum, kilo alıyorum arkadaşlar. Bunları anlatmaya geldim. Gelemez miyim ya? Gideyim mi? Gideyim mi Fatih? <laughs> Ne istiyorsun benden ya? Aa. Bakın.
A S M R tadında bir şey görüntü oldu Özlem.
Arkadaşlar rahatladınız mı?
<laughs> Evet.
Ben çok rahatsız oldum biliyor musunuz?
Siz rahatlayın diye arkadaşlar ben burada.
O bak şunu göster, şunu göster. Bak şimdi bak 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 ne kadar rahatlattı bak. Bak. Yalnız ben de sallanıyorum çekerken. Şimdi Şiran'ı uyandıracağız. Ondan sonra herkes görecek A S M R'yi arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Ne yapıyordum ya kekte ben bir saniye tamam hatırladım. E, bir bardak yağ dökeceğim arkadaşlar kekin içerisine. Ekliyorum şu anda. Bir bardak süt ekleyeceğim.
Hemen şu e, şeyin içerisinden. Arkadaşlar elime döktüm. Ya bir şey söyleyeyim mi? Siz markete gidiyor musunuz bilmiyorum ama biz e, bu karantina boyunca iki kere mi gittik toplamda? Bir en başında olayların. E, bir de geçen hafta, geçen hafta gittik. İki kere markete gittik. Gerçekten burnumuzdan <laughs> geldi arkadaşlar. Aldıklarımızı yıkamak, içeriye almak tek tek inanılmaz zor. Gerçekten iki üç saatimiz gitti. Ve ben böyle bildiğiniz stres oldum. Keşke gitmeseydik dedim. Aç yaşasak daha iyiydi. Fatih peçete bitmiş. Gidip getirir misin? Getirmiyormuş arkadaşlar. <laughs> Tamam, ben gider alırım videodan sonra. Şimdi ne yapıyordum? Ee, bir bardak yağ döktüm. Bir bardak süt döktüm. Başka ne dökecektim ya? Şeker döktüm değil mi? Şeker döktüm. Yumurta döktüm. Tamam, ne dökeyim daha? Kek yani sonuçta.
Ne duruyorsun?
Helva yapsana. Vanilya arkadaşlar bir adet. Bir paket kabartma tozu. Bu arada ben aslında keki çok tatlı sevmiyorum. Fatih de aksine çok tatlı seviyor. Ve geçen gün bir e, kakao kullanmıştım. Onu ne zaman kullandım? Siz yoktunuz orada. <laughs> Orada siz yoktunuz arkadaşlar. Kurabiye yaptım evde yine ben. E, o gün video çekmeyi unuttum biliyor musunuz? Keşke çekseydim dedim sonradan. Pişman oldum ama artık çok geçti. Şimdi şöyle kakao bir paket falan yani. Bir paketten belki bir iki kaşık eksiktir. Ee, onun haricinde tam bunları bir karıştırayım bir saniye. Kakao resmen genzime gitti arkadaşlar kokusu. Evet. Arkadaşlar şimdi unumu dökeceğim. Ee, aa, bu ne? Bunlar kirli bir saniye. Bak yine bir yerlerime sürdüm. Allah'ım yarabbim. Kendimi tepki. Şuradan bardak alıyorum kuru. Şu unu bir bitiremedim bir haftadır. Aslında çok yiyormuşuz gibi gözükse de çok <laughs> yemiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle alacağım. Bir. Neyse şöyle bir eleyeyim de. Ben geçen videoda da söylemiştim. Elemeden un asla kullanmıyorum. Öyle bir takıntım var. Her yeri batırdım yine. Ya yemek yapması gerçekten hiç zor değil. Ben yemek yapmayı çok seviyorum. Sadece yemekten sonra ortalığı toplaması tam bir eziyetmiş gibi geliyor bana. Orada çok yoruluyorum. Her yeri un yaptım. Neyse sileceğim. Şöyle çırpmadan önce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Yoksa unlar havalara uçuşacak şimdi. Arkadaşlar bir kaşık alacağım. Bir saniye. Daha çok var.
Tamam, işte bu kadar. Şimdi içerisine şey karıştıracağız. Bunu kendim karıştıracağım. Ceviz döküyorum. Biraz da damla çikolata dökmek istedim bu defa. Normalde pek dökmüyorum. Evde vardı. Bir deneyeyim dedim. Şöyle bir avuç. Yalnız biraz <laughs> dedim. Bir avuç damla çikolata ekledim. İnşallah bozmaz şeyini, kıvamını falan. Çünkü damla çikolata biraz hani kuruyunca sertleşiyor ama içinde sertleşmez diye düşünüyorum. Emin değilim. Beraber göreceğiz. Evet, cevizleri de karıştırdık ve kekimiz hazır. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Ben buraya şey dökeceğim. Bir saniye, artık ben şu ışığı açabilirim size. Şu ellerimi silmek istiyorum arkadaşlar. Her yerim battı. Ben hep kekleri genelde böyle kaplarda yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen kekimi döküyorum kalıba. Bu arada arkadaşlar fırını açmayı unutmuşum, biliyor musunuz? Isıtılmış fırına atmam gerekiyor ya. Şöyle. Ben aslında kekte havuç çok seviyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Her keke koyabilirim. Ama Fatih hiç sevmediği için koyamıyorum. Niyeyse bana keki çok lezzetli yapıyormuş gibi geliyor havuç. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Şöyle. Arkadaşlar temize temiz. Oyalanıyorum çünkü arkadaşlar <laughs> fırının ısınması gerekiyor aynı zamanda. Heh, şöyle. Evet arkadaşlar, kek hazır. Şu anda fırına atacağım. Bitmiş halinde göstereceğim tabii ki de size. Evet arkadaşlar, keki az önce fırından çıkardım. Pişmiş. Ee, birazdan dilimleyeceğim ve yiyeceğiz inşallah. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Tarifi aşağıya yazacağım mutlaka. Dilimledikten sonra bir iki saniyelik bir görüntü alırım mutlaka sizin için. Hoşça kalın.